Her zaman bunun hakkında konuştuk. Ama şimdi milyar dolarlık bir çalışmada keşfedildi. Sağlıklı ve harika hisseden yüzlerce ve binlerce insan gördüm. Tabağımda bir şey göründüğünde sadece hissetmeye ihtiyacım var. Ne yiyip ne yemeyeceğimi biliyorum. Bugün bir şeyler yiyin ve görün. Sadece bu yemeği yedikten sonra vücudunuzun ne kadar hareketli ve aktif hissettiğini gözlemlemeyi öğrenin. Şimdi dünyada popülerlik kazanıyor. Aşramımıza gelirseniz buradaki herkes fiziksel olarak çok aktif ve herkes sabah on ve akşam yedide sadece iki öğün yemek yiyor. Birçok doktor bana onların bu şekilde yetersiz beslenmelerinden dolayı öleceklerini söyledi. Bu olacak, şu olacak, bunu yapmalısın, şunu yapmalısın gibi şeyler söylediler. Temel olarak günde yalnızca bir kez yemek yiyorum. Büyük bir öğün yiyorum ve hepsi bu. Doktorlar bana hayır Sadhguru, sürekli seyahat ediyorsun, bu olacak, şu olacak diyorlar. En az dört saatte bir yemek yemelisin diyorlar. Beni rahat bırakın, iyiyim diyorum. Ama şimdi büyük bir Amerikan üniversitesi aralıklı oruç denilen bir yöntem sunuyor ve bu bir saçmalık değil, bu doğru. Ama her zaman bildiğimiz şeyi yeniden keşfettiler. Şimdi herkes öğünler arasında on altı saatlik bir ara verilmesi gerektiğini söylüyor ve sonra tüm hastalıklarımız ortadan kalkacak. Binlerce yıldır ne diyoruz? Basitçe, bununla ilgili birçok yön var. Psikolojik, fizyolojik. Şimdi tüm dünyada çeşitli hastalık vakalarının sayısı artıyor. Peki ya iki öğün arasında yeterince ara verirseniz hastalıkların çoğu geçecek. Çünkü hastalığa neden olan hücreler vücutta yaşayamayacak. Hep bunun hakkında konuştuk ama şimdi milyar dolarlık bir çalışmada keşfedildi. İyileşmiş ve iyi durumda olan yüzlerce ve binlerce insan gördüm. Çünkü tankları her boşaldığında yakıt ikmali yapmıyorlar. İsa Yoga Merkezi'nde insanlar her zaman fiziksel olarak aktiftir. Yani akşam saat üç otuz ya da dörtte herkes aşırı derecede aç. Ama onunla yaşamayı öğreniyoruz. Çünkü açlık ile boş mide arasında büyük bir fark var. Açlık, enerji seviyenizin düşmeye başladığı anlamına gelir. Ama boş mide iyidir. Yoga bilimleri de ve bugün modern bilim de bunu kabul ediyor. Ama deneyimlerimizden bildiklerimiz hakkında bir sonuca varmak için bir milyar dolar harcayacaksınız. Çünkü araştırma artık sadece kaç milyon dolar harcandığı açısından değerlendiriliyor. Vücudunuz ve beyniniz yalnızca mideniz boş olduğunda en iyi şekilde çalışır.
Bu nedenle her zaman öyle yiyoruz ki ne kadar yediğimiz önemli değil, midemiz her zaman iki, en fazla iki buçuk saat içerisinde boşalmış oluyor. Bu yüzden hep aç yatıyoruz, insanlar uyuyamayacaklarını düşünüyor. Uyuyabilirler. Çünkü önümüzdeki on gün içinde beş ülkeyi ziyaret edeceğim. Kaç farklı etkinlikte yer alacağımı bile bilmiyorum. Bu mod aşırı yeme olmadığı için sürdürülebilir. Bu çok çok önemli. Herkes günde iki kez yemek yer. Genellikle on altı otuz on yedi arasında sadece bir kez yerim. Çünkü tabağımın önüne oturup ne kadar yiyeceğimi düşünmekten hoşlanmıyorum. İyi yemeği severim. Yani öğlen on altı otuz on yedi arasında öğle yemeği yersem yeni öğün sadece ertesi gün olur. Bu yeterli mi? İyi görünüyor muyum? Evet. Çünkü vücutta belirli bir arınma ve iyileşme süreçlerinin gerçekleşmesi için midenizin boş olması gerekir. Bu çok önemlidir. Aksi takdirde hücresel düzeyde arınma olmayacaktır. Bir şey birikir ve sonra her türlü probleminiz olur. Yemeğe dokunmadığın zaman ne olduğunu bilemezsin. Yemek dokunmak için yeterince iyi değilse, yemek için yeterince iyi olup olmadığından emin olamam. Ellerinizin temizliği sadece sizin elinizde. Çatalın temizliği tamamen sizin elinizde değil. Ama en önemlisi yemeği hissetmiyorsunuz. Bize öğretilen ilk şey önünüzde yiyecek belirdiğinde sadece ne tür bir yiyecek olduğunu hissetmek için ellerinizi birkaç dakika üzerinde tutmanız gerektiğidir. Tabağımda bir şey göründüğünde sadece hissedersem ne yiyip ne yemeyeceğimi bilirim. Tadına bakıp sonra pes etmeyeceğim. Onu yemeyeceğim çünkü testin ilk seviyesi ellerim. Bu dilin tat almasındaki gibi bir şey değil. Yemeği anlamanız açısından yapılan bir test. Yemeği hissederseniz o gün bu yemeğe ihtiyacınız olup olmadığını bileceksiniz. Bu bilinci getirirsek insanlara sürekli ne yiyeceklerini söylemek zorunda kalmayız. Her öğünde ne yemeleri gerektiğine karar vermeleri gerekir. Hayatınızda yemeniz gereken şey şudur diyen tek bir düzenleme yoktur. Aksi takdirde kendinizi sınırlı hissedeceksiniz. Yiyecek seçimi ve yiyecek tüketimi de bilinçli olarak yapılmalıdır. Önemli olan sadece ne yediğiniz değil, nasıl yediğinizdir. Nasıl yiyorsun dediğimde bunların hepsi canlı maddeler. Her birinin kendine ait bir yaşamı vardı. Bitki, hayvan veya sebze olsun. Her birinin kendine ait bir yaşamı vardı. Ve onlardan yemek yaptığınızda onları minnettarlıkla yemelisiniz. Yediğiniz yemeğe belirli bir minnettarlık ve saygı duygusuyla yaklaşırsanız ne olur? Şimdi yemek tabakta. Bu gerçekten önemli değil.
Ama onu bir kez tükettiğinizde etiniz ve kanınız oluyor ve birdenbire çok önemli hale geliyor. Neden böyle yaşıyoruz? Tabağınızdaki yemeğe kendinizin bir parçası gibi davranmanız çok önemlidir. Yemeğinizi büyük bir saygıyla yiyin. Yalnızca bunu değiştirirseniz, tüketme şeklinizi değiştirirseniz, yiyecekler bünyenizde tamamen farklı bir şekilde davranacaktır. Farkındalığın anlamı budur. İnsanlar şöyle der: farkındalık hayatınızı etkilemez. Sadece kimyasal yapıları etkiler. Onlar için üzülüyorum çünkü hayat böyle yürümüyor. İnsan farkındalığının dokunduğumuz her şey üzerinde, özellikle yiyeceklerde, kendimizin bir parçası yaptığımız bu diğer yaşamda derin bir etkisi vardır. Böyle bir eylemi gerçekleştirdiğimizde ona en büyük minnet ve saygıyla yaklaşmak çok önemlidir. Demek istediğim, iyi alışkanlıklar ve kötü alışkanlıklar yok. Alışkanlık Farkında olmadan hareket ettiğimiz anlamına gelir. Kötü olan şey farkında olmadan hareket etmenizdir. Çünkü insan varoluşunun tüm amacı bilinçli hareket edebilmemizdir. İnsan olmanın güzelliği bu. Her şeyi bilinçli olarak yapabilmemiz. Bir hayvanın bilinçsizce yaptığı şeyi bilinçli olarak yapabiliriz. Bilinçsizce yiyebiliriz ya da bilinçli olarak yiyebiliriz. Bilinçsiz nefes alabiliriz ya da bilinçli nefes alabiliriz. Kesinlikle yaptığımız her şeyi bilinçli olarak yapabiliriz. Birisi bilinçli olarak bir şey yaptığında aniden o kişi rafine ve güzel görünmeye başlar. Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile tıklayın. Yemek yeme alışkanlıklarınızı ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklın gücü sizinle olsun.